Başkan Erdoğan imzasıyla birlikte resmi gazete dün akşam yayınlandı ve o resmi gazeteyle birlikte 16 ile yeni vali atamaları gerçekleşti. Peki hangi illerde hangi isimler değişti? Yeni valiler kimler? İşte bu soruların yanıtları.
Valiler kararnamesi Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlandı. 16 ilin valisi değişti. 12 ilin valisi ise Vali Mülkiye Baş Müfettişliğine atandı. Kararname ile Vahdettin Özmanisa, Birol Ekici Şırnak, Turan Ergün Artvin, Aydın Baruş Gümüşhane, İbrahim Akın Konya, Önder Bakan Amasya, Ali Çalgan Çorum, Tülay Baydar Bilgihan Burdur, Mehmet Fatih Çiçekçi Karaman, Abdullah Erin Isparta, Rahmi Doğan Sakarya, Uğur Turan Kırklareli, Ahmet Karakaya Bitlis, Murat Sefa Demiryürek Kırşehir, Abdülaziz Aydın Bolu ve Naci Aktaş Uşak Valisi oldu. Hüdayar Mete Buhara, Erkan Kılıç, Yılmaz Doruk, Erol Karaömeroğlu, Türker Öksüz, Hüseyin Engin Sarı İbrahim, Zülküf Dağlı, Yaşar Karadeniz, Alper Tanrısever, Cengiz Ünsal, Enver Ünlü ve Cevdet Ataysa Vali Mülkiye Baş Müfettişliği görevine getirildi.